Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dörde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde karanlık fabrikayı bitireceğiz ve sonrasında gelen ay savaşlarına geç, ay savaşları dedim. Ay savaşına geçeceğiz. Ayda ne işimiz var anlamadım. Sonra mağaraya düşeceğiz. Ee, değişik şeyler olacak. Evet. Şimdi en son otuz yedinci bölümde kalmıştık. Şu Allah, yanlış yaptım. Tamam. Ben şöyle yapayım. Hop, kaç. Tamamdır. Burası bu kadar basitti. Şimdi burada çok takılmıştık ama hiçbir şey yok. Çok rahat. Evet, burası birazcık sıkıntıydı. Şşt, geleceğim mi? Au! <laughs> Şimdi bu ne işe yarıyor? Ha, tam tersi hızlandırdı. Bas bas bas. Oba, otuz yedinci bölüm bu kadar kolay mıymış be? Şimdi. Hmm. Bu böyle gelsin. Tamam. Dur dur dur. Beni bekle. Beni bekle. Nereye gidiyorsun? Gel sola gel. Sola yanaş. Sola. Allah. Tamam tamam. Yanlış yanlış oldu. Yanlış oldu. Geri dönmene gerek yok. Vallahi döndü ya. Gel gel sola gel. Sistemi bozduk iyi mi ya? Hı? En sol orası. Bu. Aa, düşüyordum aşağı. Evet ya. Şimdi ne yapacağız ya? Bak, run. Dur dur dur. Oh. Ya yine tutunmuştum ama ve lakin. Ah, ya olmuyor olmuyor olmuyor, dur. Aa, kafayı yiyeceğim. Hop atladım be, hele şükür be. Hop şöyle. Adamım be, seni almayayım da kimleri alayım ya. Acaba değişik böyle yine canavarlar var mı ya? Oba. Hop. O ne öyle ya? Bas gaza, bas bas bas. Tamam, gümüşle geçelim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Allah. Oh. Oba, çok hızlı geçiyoruz ha. Acayip hızlı geçiyoruz bölümleri. Çok iyiyiz, mükemmeliz. Tamam, şimdilik bir sıkıntımız yok. Götür beni Pikachu, nereye götüreceğim?
Hayda, o olmaz ki ama ya. Yok yok yok, dur dur, durur musun sen? Dur. Dur dur. Oo, nasıl atladı öyle? Ne kadar da hevesliymiş atlamaya. Hop şöyle gidelim. Ona işte bu kadar be. kırkıncı seviyeye geldik şimdi. Oba, sıkıntı büyük. Şimdi öyle bir zamanlama lazım ki bize o ışınla aynı anda geçeyim. Ya yine olmadı ya. Birazcık daha beklemem lazım. Şimdi dön geriye bakayım. Allah. Ne yapacağım, ne yapacağım ben burada ya? Ya olmuyor, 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 olmuyor. Ağlamak istiyorum anne. Evet, şimdi bakıyoruz. Bunun böyle gideceği biteceği falan yok. Hop. Oh, tamam, geçtik, geçtik, geçtik. Öleceğim şimdi ha. Küçücük şeyden öleceğim. Anne. Hop, şunu da şöyle yaparız. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Yine bir bölümü de bitirdik. Ana, burada direkt run yapmak lazımmış. Arkadaşlar ben bir reklam izleyip geleyim. Ondan sonra hop bakalım işimize. <laughs> Evet arkadaşlar <clears throat> geldim. Hop hemen kırk birinci bölümden devam edelim. Evet, bu bölüm birazcık sıkıntı büyük diyorduk. Şimdi bas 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 bas, hayır yetişemedim. Şimdi öyle bir zamanlama yapmak lazım ki. Böyle değil. Bu da çok hızlı oldu. Ama bak bu taktik işe yarar. Ne dedim? Yarar dedim. Tam da ortasına düşmem ya. Seni bir alabilir miyim canım kardeşim? Tabii ki. Seni de bir alabilir miyim? Tabii ki. Hiçbir sıkıntı yok. Oba, bu ne? Evet. Yoksa beni almaya mı geliyor?
Ne yapacağım ben burada anlamadım hocam. Şimdi herhalde bunu sonuna kadar götüreceğim. Ondan sonra bunun üzerine atlayıp hop basacağım gaza. Da. Aynen öyle de oradaki bomba ne işe yarıyor anlamadım onu. Oo, ana ben nereden bileyim ya? Ben nereden bilebilirdim ki ya? Bakayım bir tane daha. Yok arkadaşlar. Bizim bir canlarımız da olsun sonra gelelim. Evet yani yapacak bir şey yok. Bir canlarımız da olacak. Evet arkadaşlar. Boss'a kadar geldim. Oraları hızlandırdım. Şimdi boss'umuza gidelim. Bakalım karanlık fabrikanın boss'u nasılmış. Oh my god. Dikenli mi kendi? Oha, üstteki pistonlar ne öyle? Allah. Aha. Daha at bakayım. Al. Oha abi bu. Bu can yakar ya. Koş koş koş. At bakayım. Taktik bu kadar.
O da mı ince? Ayda bu kadar basit mi ya? Aa! <laughs> Sorry, sorry. Tamam. Allah. Aa! Ya hocam bu zor, çok böyle refleks gerektiren bir şey ya. Arkadaşlar canım bitti. Canım bitti. Bu boss'u geçemedik. Artık Ay Savaşı'na bu boss'u geçip, ay geçip dedim. Bu boss'u geçip hop dördüncü Ay Savaşı'na bir sonraki bölümde başlayacağız. Ama ve lakin bu boss çok zorluk çıkartacak belli. Şimdi e, sürem kısıtlı olduğu için bu videoyu burada bitiriyorum. Yoksa bayağı bir bekleyip kırk beşinci şey canımızın dolmasını bekleyip kırk beşinci bölümü de oynardım. Evet, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.